Başta Sayın Valimiz ve eşi hanımefendi olmak üzere.
Özgür ifadeleriyle yanıtladıkları bazı anket sorularımız bulunuyor. Bu anket sorularında uyuşturucu bakın kişileri sosyal, ekonomik ve fiziki olarak etkilemektedir.
Sana ne oğlum ya? Her hafta burnunu sokma. İyi işte. Attın havanı karnını. Daha ne istiyorsun ya? Ne havası? Ne dedim şimdi ben? Saçmalama, kendine gel ha. Ya konuşmak istemiyorum, anlamıyor musun? Kardeşim biz arkadaş değil miyiz? Ne arkadaş lan? Ne arkadaş? Ne oluyor? Sakin ol. Değilsin lan. Sen benim şeyim değilsin. Hiç param yok. Sen yetiştirdin. Verseydin o zaman terbiye.
Ben vermez olaydım sana terbiye. Hepsi bunların böyle.
Yeter ya, kes artık. Şşt! Düzgün konuş be kadınla. Al. Kalbini de kırdım. Ya baba aylardır yalvarıyorum sana ya. Bir dakika hayır. Derdim var konuşalım diye. İşim var Murat. Toplantım var Murat.
Murat mı?
Ne olmuş?
Ne oldu Murat'a?
Bir otelin tuvaletinde arkadaşı bulmuş.
Nasıl?
Başınız sağ olsun.
Oğlum! Erdal yalan deme! Erdal yalan! Yalan Erdal yalan!
Polislerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten de bugün bir farkındalık oluşturma adına çok güzel bir oyunu sergilediler. Tabii birbiriyle bağımlı. Öncelikle tabii bu sene aile yılı ama aynı zamanda da bizim hiç duraksamadan mücadeleye devam ettiğimiz uyuşturucuyla da bağımlılıkla da mücadele yılları. Dolayısıyla burada ailenin yapısının aslında kötü alışkanlıkları ve bağımlılığı nasıl tetiklediğini bir şekilde ortaya koyan, gerçekten de bizi hem güldüren hem eğlendiren, aynı zamanda çok düşündüren ve ailelerin kaybettikleri zaman neleri kaybettiklerini anlamalarını da aslında hem zamanı hem sevdiklerini, kaybettiklerini de ortaya koyan çok güzel bir oyun. Ben teşekkür ediyorum.
Bir e, farklı dokunuş mücadeleye bir tuzun e, bir miktar katkımız daha fazla olsun düşüncesiyle böyle bir yola girdik. Sizler de burada bizimle birlikte olmakla bize de güç kattınız.